Hazırlık yapın. Gökyüzünde yaşanmak üzere olan şey sıradan bir geçiş değil, bu, sadece birkaç yılda bir karşımıza çıkan kozmik bir davet. 2 Temmuz 2025'te evren, bilinçli benliğinizle en derin gölgeniz arasında nadir ve güçlü bir köprü kuruyor. Yengeç burcundaki Güneş, Akrep burcundaki Kara Ay Lilith ile mükemmel bir üçgen oluşturuyor. Bu sıradan bir astrolojik açı değil. Bu, toplumun saklamanızı söylediği, yüzleşmekten korktuğunuz, asıl gücünüzün anahtarını elinde tutan, kendinizin en güçlü, ehlileştirilmemiş yanlarına doğrudan açılan bir kapı. Çoğu insan bu fırsatı kaçıracak, tam başlarında neler döndüğünün farkına bile varmayacak. Son zamanlarda yoğun rüyalar görüyorsanız ya da geçmişteki yaraların sizi garip bir şekilde çektiğini hissediyorsanız, okumaya devam edin. Çünkü bunun şu anda size yaşanmasının özel bir nedeni var ve bunu yazının ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım. Ama önce 2 Temmuz'da gerçekten ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Çünkü bu Güneş-Lilith üçgeni sadece gelip geçici bir kozmik olay değil, şimdiden açılmaya başlayan bir enerji kapısı. Ve o kapıdan geçecek olan şey, kim olduğunuzu tamamen değiştirebilir. Çoğu insan kozmik olayların yalnızca tutulmalar ya da meteor yağmurları gibi gözle görülür olduklarında önemli olduğunu sanır. Oysa en güçlü değişimler genellikle ince alemlerde gerçekleşir. Gördüğünüz ve hissettiğiniz şeyler arasındaki boşluklarda. 2 Temmuz'daki Güneş üçgen Lilith tam da böyle bir değişim. Kendini gökyüzünde gösterişli görüntülerle duyurmuyor. Bunun yerine bilinçli kimliğiniz, Güneş ile ilkel, ehlileştirilmemiş doğanız, Lilith arasında sessiz, güçlü bir uyum yaratıyor. Bu sıradan bir geçiş değil. Bilinçli kimliğinizle en ilkel, ehlileştirilmemiş ve güçlü iç doğanız arasında çalınan uyumlu bir akor. Lilith, kendimizden sürgün ettiğimiz parçaları temsil eder, toplumsal normlar tarafından kabul edilemez sayılan ham arzuları, haklı öfkeyi, güçlü bağımsızlığı, Güneş ise temel yaşam enerjimizi, egomunu ve var olma irademizi temsil eder. İşte burada durum yogunlaşıyor. Bu iki gök cismi de Seu burçlarında. Güneş besleyici yengeçte, Lilith dönüştürücü akrepte. Su duyguyu, sezgiyi, bilinçaltını temsil eder. Bu, 2 Temmuz'da açılan portalın sadece gökyüzünde değil, doğrudan duygusal bedeninize açıldığı anlamına gelir.
Belki şimdiden hissediyorsunuz. Belirgin tetikleyiciler olmadan yüzeye çıkan tuhaf duygular, anılardan daha canlı gelen rüyalar, yıllardır fark etmediğiniz kalıpların aniden görünür olması. Bunlar rastgele değil. Bunlar, hayatınızı etkilemek üzere olan çok daha büyük bir dalganın ilk işaretleri. Güneş Lilith üçgeni ruhunuzun en mahrem köşelerini şimdiden aydınlatmaya başladı. Soru şu: karanlıkta saklanan şeyi görmeye hazır mısınız? Dikkat edin. Bedeniniz bu yaklaşan enerjiye çoktan tepki veriyor ve size önemli bir şey söylemeye çalışıyor. Fark ettiniz mi? Son birkaç gündür fiziksel varlığınızdaki ince değişimleri, belki garip saatlerde uyanıyorsunuz. Özellikle dünyalar arasındaki perdenin en ince olduğu sabah 3 ile 5 arasında. Belki de alışılmadık hisler yaşıyorsunuz. Avuçlarınızda, omuz bileklerinizin arasında ya da kafanızın arkasında aktifleşen basınç noktaları. Bu rastgele değil. Bu stres değil. Bu, 2 Temmuz'da sel gibi akacak frekansları almak için bedeninizin kendini ayarlaması. Güneş üçgen Lilith sırasında kişiler iç dünyalarında belirgin bir değişim yaşayabilir. Duygusal olarak duyarlı Yengeç güneşi ile ruhsal olarak derin Akrep'teki Lilith arasındaki uyumlu akış, duygusal, zihinsel ve hatta fiziksel bedenlerimizde yankılanan güçlü bir enerji alanı yaratır. Bu geçişin baskın su elementi, duygusal ve ruhsal duyarlılığı önemli ölçüde artırır. Bu, konuşmalardaki ve ortamlardaki duygusal akıntıları daha güçlü hissetmek şeklinde kendini gösterir. Sanki atmosferi olağanüstü bir doğrulukla okuyabilir ya da başkalarının söylemediği duygularını hissedebilirsiniz. İçgüdüsel hisler ve sezgisel dürtüler daha güçlü ve sık hale gelir, duyulma talebinde bulunur. Ve çoğu insanın gözden kaçırdığı çok önemli bir şey var. Bu fiziksel hisler sadece yan etkiler değil, bunlar aktivasyon noktaları. Bedeniniz, gelecek büyük yüklemeyi yönetmek için kelimenin tam anlamıyla yeni enerji yolları oluşturuyor. Alışılmadık bir yorgunluk hissediyorsanız, bu yanlış giden bir şey olduğu için değil. Sisteminiz perde arkasında fazla mesai yapıyor, enerji alanınızın tam bir yeniden ayarlanması için hazırlık yapıyor. Bedeniniz, zihninizin henüz kavrayamadığı şeyi biliyor. Ufukta derin bir değişim var. İşte 2 Temmuz hakkında kimsenin size söylemediği şey, bu geçiş sadece gökyüzündeki açılarla ilgili değil, bu kadim bir dengesizliğin düzeltilmesi. Binlerce yıldır insan bilinci parçalanmış durumda. Işığımızı kucaklayıp karanlığımızı reddetmeyi öğrendik. Güçlü yanlarımızı kutlayıp zayıflıklarımızı saklamayı. Dünyaya maskelerimizi gösterirken gerçek yüzlerimizi gizli tutmayı.
Bu bölünme bir kaza değildi. İnsan gücünün kasitli bir parçalanmasıydı. Güneş ile Lilith arasındaki üçgen, ruhun en uzun savaşında bir ateşkes anlamına gelir. Bu, susturulmuş hikayelerimizi geri almak, sakladığımız gücü kullanmak ve vahşiliğimizin ehlileştirilecek bir kusur değil, onurlandırılacak hayati bir güç kaynağı olduğunu anlamak için kozmik bir izin belgesi. 2 Temmuz'daki Güneş üçgen Lilith, bu kadim yarayı iyileştirmek için nadir bir fırsat yaratıyor. Mücadele ya da zorlamayla değil, uyumla. Üçgen açı akışı, kolaylığı ve doğal hizalanmayı temsil eder. Sanki evren, bu iki parçanın birbirini düşman değil, müttefik olarak tanıması için kısa bir süreliğine olağan yasalarını askıya alıyor. Çoğu insan drama ve çatışma aradığı için bu fırsatı tamamen kaçıracak. Dönüşümün acı verici, zor, uğruna savaşmaları gereken bir şey olmasını bekliyorlar. Oysa en derin değişimler genellikle zorlamayla değil, lütufla gelir. Bu geçiş tam da böyle bir lütuf sunuyor. Bütünleşmenin sadece mümkün değil, doğal hale geldiği bir an. Işığınızla gölgeniz arasındaki engellerin eridiği, bu parçaların tek başına olabileceklerinden daha güçlü bir şeye dönüşmesine izin veren kısa bir pencere. Ama bu pencere sonsuza dek açık kalmayacak. 3 Temmuz'dan sonra tam hizalanma solar ve zahmetsiz entegrasyon fırsatı daha zorlu hale gelir. İşte bu yüzden önümüzdeki birkaç gün içinde yapacaklarınız bu kadar kritik. Yoğun rüyalar yaşıyorsanız ve geçmişteki yaralara çekildiğinizi hissediyorsanız, bunun özel bir nedeni olduğundan bahsettiğimi hatırlıyor musunuz? İşte bu. Bunlar, Güneş-Lilith üçgeni enerjisiyle zaten rezonansa girdiğinizin işaretleri. Ama gözden kaçırıyor olabileceğiniz başka işaretler de var. Lilith, doğamızın ehlileştirilmemiş, özgür ruhlu yanını temsil eder ve bu üçgen onu yüzeye çıkarmaya yardımcı olur. Geçiş, bastırılmış ya da reddedilmiş arzuları, tutkuları ve kişiliğin yönlerini aydınlatabilir ve harekete geçirebilir. Gölgenin uyanışı olarak adlandırılan bu durum korkutucu olmak zorunda değil. Uyumlu üçgen açı sayesinde genellikle unutulmuş bir parçanızı hatırlamak gibi hissedilir. Bu uyanışın işaret ve belirtileri arasında yaratıcı ya da duyusal enerjide artış, alışılmadık cesaret, kutsal hoşnutsuzluk ve tabu duyguların ortaya çıkması sayılabilir. Aniden yaratma, yazma, resim yapma, dans etme, müzik yapma konusunda güçlü bir dürtü hissettiyseniz bu uyanmakta olan Lilith'tir.
Kendinizi daha cesurca ifade ediyorsanız, daha önce koymaktan korktuğunuz sınırları koyuyorsanız, bu da onun etkisidir. Belki de en önemlisi, artık otantik benliğinizle uyumlu olmayan hayatınızın yönleriyle sizi kısıtlayan ilişkiler, ruhunuzu körleştiren işler, uyum talep eden sosyal çevreler, derin bir hoşnutsuzluk hissetmeye başladıysanız, bu açıkça bu geçişe ayarlandığınızın bir işareti. Bu duygular rastgele bir hoşnutsuzluk değil. Bunlar kozmik rehberlik. Bunlar, bir portalın açıldığını ve eski hayatınızın bazı parçalarının sizinle birlikte bu portaldan geçemeyeceğini ruhunuzun fark etmesi. Soru şu: bu işaretleri dinleyecek misiniz yoksa onları geçici ruh halleri olarak mı göreceksiniz? Çünkü bu sinyallerle ne yapmayı seçeceğiniz, 2 Temmuz'un sıradan bir gün mü yoksa ruhsal evriminizdeki bir dönüm noktası mı olacağını belirleyecek. Rüyalarınız aniden daha yoğun, daha sembolik, uyanık hayatınızdan daha gerçek hale geldiyse, bunu hayal etmiyorsunuz. Sadece garip uyumuyorsunuz. Yaklaşan portaldan doğrudan iletimler alıyorsunuz. Rüyalar olağanüstü canlı, sembolik ve duygusal yönden yüklü hale gelebilir ve bilinçaltından doğrudan bir iletişim hattı görevi görebilir. Bu, psişenin derin yerleşmiş materyali işlemek için geçişteki açık kanalı kullanmasıdır. Şu anda rüyalarınız sadece beyninizin rastgele ateşlemeleri değil. Bunlar mesajlar. Bunlar neyin bütünleştirilmesi, neyin iyileştirilmesi, neyin geri alınması gerektiğini göstermek için incelen perdeyi kullanan bilinçaltı zihniniz. Tekrar eden sembollere ya da temalara özellikle dikkat edin. Su elementleri, okyanuslar, nehirler, seller, hem güneş hem de Lilith su burçlarında olduğu için bu geçiş sırasında özellikle önemli. Tanıdık evlerdeki gizli odaların bir şekilde yakından tanıdığınız hissettiren yabancılarla karşılaşmanın, gömülü nesneleri ortaya çıkarmanın rüyaları, bunların hepsi klasik gölge entegrasyon sembolleri. Ve işte çok önemli bir şey. Şu anda geçmişinizden figürler rüyalarınızda beliriyorsa, özellikle sizi inciten insanlar ya da güçsüz hissettiğiniz durumlar, bu rastgele değil. Bu, yüzleşilmesi ve dönüştürülmesi gerekenleri ortaya çıkaran, sisteminizde dolaşmaya başlayan Lilith enerjisi. Bu rüyaları görmezden gelmeyin. Uyandığınızda onları unutmaya çalışmayın. 2 Temmuz'daki portal sırasında neyi bütünleştirmeniz gerektiğinin tam taslağını içeriyorlar. Yatağınızın yanında bir rüya günlüğü tutun. Anlamsız görünen parçalar bile olsa hatırladığınız her şeyi kaydedin. Portal yaklaştıkça desenler kendini gösterecek.
Bu geçişin altında başka bir şey oluyor, çoğu astrologun büyük resmi göremedikleri için size söylemeyeceği bir şey. Bu Güneş-Lilith üçgeni sadece kişisel bir olay değil. Bu, kolektif bir zaman çizgisi değişimi. Bu astrolojik olayın zamanlaması potansiyelini kullanmak için kritik bir faktör. Güneş-Lilith üçgeni, daha büyük bir göksel çalkantı döneminden önce stratejik olarak yerleştirilmiş kısa, güçlü bir netlik ve entegrasyon penceresi sunuyor ve mesajlarına bir aciliyet hissi katıyor. Güneş ile Lilith arasındaki üçgen açı 2 Temmuz 2025 sabahı saat 7.30'da tam olarak gerçekleşir. Ancak enerjik etki bu kesin anla sınırlı değil. En büyük güç penceresi yaklaşık 48-72 saat sürdüğü düşünülebilir. Bu geçişi bu kadar önemli kılan şey, daha geniş astrolojik anlatıdaki yeri. Temmuz ayının ilerleyen günlerinde çok daha zorlayıcı açıların hemen öncesine geliyor, Neptün ve Satürn'ün geri harekete geçmesi, Uranüs'ün İkizler Burcu'na önemli geçişi, Merkür'ün geri dönen başlangıcı. Başka bir deyişle Güneş-Lilith üçgeni fırtınadan önceki sakinlik. Bu bir kozmik hediye, potansiyel kaos ve yön kaybı döneminden önce bir lütuf ve netlik anı. İşte bu yüzden şimdi dikkat etmek bu kadar önemli. Bu portal sırasında elde ettiğiniz entegrasyon sadece kişisel gelişiminize fayda sağlamayacak, daha sonra gelen daha çalkantılı enerjileri nasıl yöneteceğinizi de belirleyecek. Bu pencereyi akıllıca kullananlar kendilerini otantik güçlerine demirlemiş bulacak, değişim dalgalarında sürüklenmek yerine onlara binebilecekler. Daha büyük değişimler gerçekleşmeden önce hizalanma şansı sunuluyor size. Bu fırsatı kaçırırsanız, bu ayın ilerleyen günlerinde zemin sallanmaya başladığında ayakta durmakta zorlanabilirsiniz. İşte çoğu insanın 2 Temmuz hakkında fark etmediği bir şey. Güneş-Lilith üçgeni o gün gerçekleşen tek önemli olay değil. Bu portala başka bir karmaşıklık katmanı ekleyen Terazi burcunda bir ilk dördün ayı da var. Sabah saatlerinde Güneş-Lilith üçgeninin vaat ettiği kolaylık ve iç akış hemen bir eylem çağrısıyla karşılaşır. Aynı gün daha sonra gerçekleşen Terazi burcundaki ilk dördün ay, Güneş'e kare açı yapar. Üçgen yumuşak bir akış açısı iken, kare gerginlik, kriz ve ilerleme için engellerin aşılması ihtiyacı yaratan sert bir açı.
Bu, büyüleyici bir enerji dizisi yaratır. Önce üçgen açı aracılığıyla gölge entegrasyonunun uyumlu akışı gelir, sonra kare açı aracılığıyla bu entegrasyonu sınamak için meydan okuma gelir. Sanki evren şöyle diyor: İşte size entegrasyon ve netlik hediyesi. Şimdi bununla ne yapacaksınız? İlk 4'ün ay, özellikle ilişkiler ve denge, terazi alanında eylem talep eder. Bu, üçgen sırasında yaşadığınız içgörülerin ya da iyileşmenin hemen dış dünyada ifade bulmak için meydan okuyacağı anlamına gelir. İçsel bir vahiy yaşamak yeterli değil, bunu ilişkilerinize, sosyal dinamiklerinize, kararlarınıza getirmelisiniz. Bu, üçgenin hediyesini baltalamak için değil, onu gerçekliğe demirlemek için. Uygulama olmadan entegrasyon soyut kalır. İlk 4'ün ay, yeni entegre edilmiş gücünüzün hayatınızda somut ifade bulmasını sağlar. Bu yüzden 2 Temmuz için hazırlanırken hem alma hem de eylem için hazırlandığınızı anlayın. Sabah indirmeyi getirir, öğleden sonra aldığınızı uygulamaya koyma çağrısı getirir. Güneş-Lilith üçgeninin en derin etkilerinden biri ilişkilerinizde hissedilecek, özellikle romantik ilişkilerinizde ama aynı zamanda arkadaşlıklarınızda, aile dinamiklerinizde ve hatta profesyonel bağlantılarınızda. Yengeç akrep ekseni derinden ilişkisel, duygusal bağlanma, güven ve derin yakınlık üzerine odaklanır. Bu geçiş doğrudan yüzeysel bağlantılara meydan okur ve ilişkilerde yeni bir paradigma çağırır. Gölge benliğinizin saklanacak bir utanç kaynağı değil, karşılanacak, anlaşılacak ve bütünleştirilecek kutsal bir yön olduğu ortaklıklar önerir. Mesaj, koşullu sevgiden, iyi davranırsan, tahmin edilebilir ve güvenliysen seni seveceğim. Daha radikal, koşulsuz bir kabule doğru bir hareket. Bu geçişten sonra kendinizi performans ve maskeler üzerine kurulu ilişkilere tahammül edemez halde bulabilirsiniz. Bu portal sırasında bütünleştirdiğiniz parçalar başkalarından da otantiklik talep edecek. Bu mutlaka ilişkileri bitirmek anlamına gelmez. Genişlemiş benliğinize uyum sağlayamazlarsa bazıları doğal olarak uzaklaşabilir. Daha çok onları dönüştürmek anlamına gelir. Büyüme kapasitesine sahip olan bağlantılar daha derin bir samimiyet ve gerçeklik seviyesine davet edilecek. Kendinizi yıllardır kaçındığınız konuşmaları yaparken bulabilirsiniz. Koymaktan korktuğunuz sınırları koyarken, gizli tuttuğunuz arzuları ifade ederken ve en önemlisi, başkalarının da sizinle aynısını yapması için alan yaratırken.
Bu geçişin en büyük hediyesi, sonunda başkalarını bütünlükleriyle görebilme yeteneğiniz olabilir, ışıkları ve gölgeleri ve onları karmaşıklıklarına rağmen değil, karmaşıklıkları nedeniyle sevmek. Koşulsuz sevginin gerçek anlamı budur. Her şeyin tatlı bir kabulü değil, bütün insanı görme ve sizi zorladığında bile onların otantik ifadesine yer açma konusundaki derin isteklilik. Güneş Lilith portalı açıldıkça enerji alanınızda güçlü bir simyasal süreç yaratır, birçoğunuzun şimdiden hissetmeye başladığı bir süreç. Bu geçiş, eski, durgun duygusal enerjinin nazik ama derin bir temizliğini başlatabilir. Güneşin yengeçteki konumu burada özellikle önemli çünkü yengeç geçmişimiz, köklerimiz, aile dinamikleri ve hatta atalardan gelen karmayla en derinden bağlantılı burç. Güneşin aydınlatıcı ışığı, sırların ve travmaların bekçisi olan Akrep'teki Lilith'e uyumlu bir şekilde akarak, iyileştirilmesi ve bırakılması için uzun süredir tutulan yaraları yüzeye çıkarabilir. Bu temizlik, eskimiş duygusal kalıpları bırakmayı, atasal travmayı iyileştirmeyi ve utanç ve suçlulukla yüzleşmeyi içerebilir. Kendinizi aniden yıllar önce hallettiğinizi düşündüğünüz olaylar için ağlarken bulabilirsiniz. Eski anılar beklenmedik bir netlikle yüzeye çıkabilir. Otomatik pilotta çalışan davranış kalıpları aniden görünür hale gelir, farklı seçimler yapmanızı sağlar. Bu temizlik size olan bir şey değil, sizin için olan bir şey. Genişlemiş benliğinizin ortaya çıkması için alan açıyor. Otantik ifadenizi ve gücünüzü engelleyen enerjik kalıntıları kaldırıyor. Ve çoğu derin iyileşme çalışmasının aksine bu temizlik, uyumlu üçgen açı nedeniyle şaşırtıcı derecede nazik hissedilebilir. Bu bırakışın bir zarafeti var, alanınızdan ayrılan şeyin sadece doğal sonucuna ulaştığı hissi. Bu duygusal olmayacağı anlamına gelmez, kesinlikle olacak. Ancak bir yara bandını çekip çıkarmanın ham acısı ile çok uzun zamandır taşıdığınız bir yükü sonunda bırakmanın tatlı acı rahatlığı arasında bir fark var. Bu geçiş ikincisini sunar. Bu portaldan sonra fark edeceğiniz en dikkat çekici değişimlerden biri iç sesinizde olacak. Kendinize nasıl konuştuğunuz, içten aldığınız rehberlik. Bir şey değişti ve bu zihninizde oluyor. İlk başta bunu zar zor fark ediyorsunuz. Her zaman bildiğiniz iç diyalog daha sessiz, daha az kaotik. Şüphe, ikinci tahminler, eski düşünce döngüleri, bunlar sönüyor. Ve yerlerini ne alıyor? Yeni bir ton. Net, doğrudan, sağlam. Artık kendinizle tartışmıyorsunuz. Kendinize liderlik ediyorsunuz.
Bu belki de Güneş-Lilith üçgeninin en güçlü hediyesi. Gölgenin entegrasyonu sadece eski yaraları iyileştirmekle kalmaz, kendinizle olan ilişkinizi temelden dönüştürür. Sürekli yoldaşınız olan iç eleştirmen solmaya başlar, yerini bilgelik ve egemenlik sesine bırakır. Bu yeni iç ses, korkudan ya da şüpheden konuşmaz. Sürekli onaylanma ya da güvenceye ihtiyaç duymaz. Sürgün edilmiş parçalarınızı sonunda evinize hoş karşılamanın geldiği bir bilme yerinden konuşur. Kararlar daha net hale gelir. Sınır koymak daha kolay olur. Sezginiz belki de daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir seviyeye keskinleşir. Ve belki de en önemlisi, kendinize yepyeni bir şekilde güvenmeye başlarsınız. Bu sadece geçici bir özgüven artışı değil. Bu, iç rehberlik sisteminizin temel bir yeniden kurulması. Bir zamanlar karar verme sürecinizde statik ve karışıklık yaratan parçalanmış benlik parçalarınız bütünleştirildi ve en yüksek bilgeliğinizin akması için net bir kanal yarattı. Güneş Lilith portalı sadece günler içinde açılacakken ya da belki de bunu ne zaman okuyorsunuz bağlı olarak çoktan açılmış, hazırlanmak için belirli adımlar atmanız çok önemli. Bu sadece enerjiyi pasif olarak deneyimlemekle ilgili değil, sunduğu fırsatı aktif olarak kullanmakla ilgili. Güneş üçgen Lilith'in güçlü enerjileriyle bilinçli olarak çalışmak için kişi belirli zihin yapılarını benimser ve uyumlu akışını bütünleştirmek için tasarlanmış uygulamalara girer. Bu, iç ve dış dünyaları birleştiren kasıtlı eylem zamanı. Radikal otantikliği kucaklayın. Özel bir günlükte ya da güvenilir bir sohbette sakladığınız bir gerçeği ifade etme konusunda bilinçli bir seçim yapın. Enerji gizlemeyi değil, açığa çıkarmayı destekler. İlk olarak programınızda alan yaratın. Bu geçiş tam dikkatinizi hak ediyor. Mümkünse 2 Temmuz'da işten izin alın. En azından ritüel ve düşünce için akşamınızı boşaltın. İkinci olarak nazik bir öz sorgulama sürecine başlayın. Kendinize sorun. Kendimin hangi parçalarını gizliyorum? Hangi duyguları hissetmekten korkuyorum? Hangi arzuları reddediyorum? Yargılamadan bu sorular üzerine günlük tutun. Üçüncü olarak eş zamanlılıklara dikkat edin. Portal yaklaştıkça evren size anlamlı tesadüfler, tekrarlanan sayılar ya da semboller, şans eseri karşılaşmalar ya da ani içgörüler aracılığıyla kişiselleştirilmiş rehberlik gönderecek. Bunlar rastgele değil, neyin entegre edilmesi gerektiğine yönlendiren iz bırakıcılar. Su temelli temizlik ritüelleri. Su elementi bu geçişte merkezi.
Ritüel banyosu bu enerjiyi onurlandırmanın derin bir yolu. Arınma için deniz tuzu ve duyusallık ile duygusal iyileşmeyi çağırmak için yasemin, gül ya da bergamot yağları ekleyin. Suda yatarken eski duygusal bagajı bırakmak ve gölge benliğinizin entegrasyonunu karşılamak için net bir niyet belirleyin. Son olarak 2 Temmuz için kutsal bir alan hazırlayın. Dikkat dağıtıcı şeyler olmadan meditasyon yapabileceğiniz, günlük tutabileceğiniz ve portal enerjisiyle bağlantı kurabileceğiniz bir yer. Hem yengeç güneşini, su, gümüş, ay taşı, hem de akrep Lilith'i, koyu kırmızı ya da mor kumaşlar, obsidyen, narlar, onurlandıran elementler içermeyi düşünün. Unutmayın, bu hazırlık sadece pratik değil, enerjetik. Bu geçişle bilinçli olarak etkileşim kurma niyetiniz, entegrasyon sürecini başlatan güçlü bir ayarlama. Bu güçlü Güneş-Lilith üçgenine yaklaşırken bir yol ayrımında duruyorsunuz. Şimdi oluşan enerji, yılın geri kalanında yankılanacak bir seçim sunuyor. Bu geçiş kolektife kritik bir soru yöneltiyor. İşim egemen benliğimin otantik bir ifadesi mi, yoksa hayatta kalmak ve onay almak için bir performans mı? Bu soru kariyerinizin ötesinde hayatınızın her yönüne uzanır. İlişkileriniz gerçek benliğinizin otantik ifadeleri mi, yoksa kabul kazanmak için performanslar mı? Ruhsal uygulamalarınız en derin gerçeğinizle uyumlu mu, yoksa yapmanız gerektiğini düşündüğünüz şey mi? Güneş-Lilith üçgeni, bu soruların cevaplarının kaçınılmaz hale geldiği bir keskin netlik anı yaratır. Öz aldatma peçesi geçici olarak kalkar ve otantikliğinizden tam olarak nerede ödün verdiğinizi görmeniz sağlanır. Ve işte vermeniz gereken karar, entegrasyonu mu yoksa parçalanmayı mı seçeceksiniz? Bu geçişin sunduğu bütünlüğü kucaklayacak mısınız? Yoksa kendinize karşı bölünmüş yaşamaya devam mı edeceksiniz? Bu soyut bir felsefi soru değil. Mutluluğunuz, ilişkileriniz, işiniz ve ruhsal evriminiz için gerçek sonuçları olan pratik bir seçim. Entegrasyonu seçenler, 2 Temmuz'dan sonra yeni bir kişisel güç ve otantiklik seviyesine adım attıklarını görecekler. Işıkları ve gölgeleri arasındaki iç savaş azalmaya başlar, önceden bu çatışma tarafından tüketilen muazzam miktarda enerjiyi serbest bırakır. Bu fırsattan uzaklaşanlar, gerçek yerine konforu, gölgeyle yüzleşmek yerine ondan kaçmayı seçenler, astrolojik hava yoğunlaştıkça önümüzdeki ayları giderek daha zorlayıcı bulacaklar. Bir bölüm kapandı, bir kapı açıldı ve hazır olsanız da olmasanız da artık geri dönüş olmadığını biliyorsunuz. Seçim sizin. Portal bekliyor. Hala okuyorsanız ilginiz için teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen abone ol düğmesine tıklamayı düşünün.
Desteğiniz çok değerli. Deneyimlerinizi ya da düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın ve daha fazla içgörü dolu içerik için abone olun.